İnce paylaşımında, bugünü hastanede siyasetin dışındaki bir gündemle geçirdim. Hakkımda bazı söylentiler çıkarıldığını duyuyorum. Tümü gerçek dışıdır. Arayıp geçmiş olsun dileklerini ileten bütün dostlarıma teşekkür ederim, dedi. 14 Mayıs seçimlerinde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sinan Oğan, ikinci turda Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı. Bu radikal kararın ardından seçime 2 gün kala adaylıktan çekilen Memleket Partisi lideri Muharrem İnce'nin, Kılıçdaroğlu'na destek vereceği iddia edildi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, hastanede tedavi altında olduğunu gösteren bir fotoğraf paylaştı. İnce'nin rahatsızlığının ne olduğuna dair açıklama yapılmadı. İnce, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, bugünü hastanede siyasetin dışındaki bir gündemle geçirdim. Hakkımda bazı söylentiler çıkarıldığını duyuyorum. Tümü gerçek dışıdır. Arayıp geçmiş olsun dileklerini ileten bütün dostlarıma teşekkür ederim, dedi. Muharrem İnce'nin Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklayacağı belirtilmişti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, CHP yandaşı gazeteci Şaban Sevinç tarafından ortaya atılan, İnce, Kılıçdaroğlu'na destek açıklayacak iddialarını yalanladı.